Nasılsın? Yufuslarla bana bunu giydiriyor. Sonra bana bunu giydiriyor. Mystery. Teşekkür ederim. Sana doğru okudum. Makarna haberler <laughs> yeter artık. Ne waffle yapacağım. Kim üzdü sana? Yufus üzdü beni, Yufus üzdü. Beni Yufus üzdü. Bana zorla bunu giydirtiyor. <laughs> Yanındayız balık. Ferhat teşekkür ederim. Yine mi waffle? <laughs> Nereden bildin? <laughs> Nereden bildin waffle yapacağımı? Çok zordu bu. Bu zor bir şeydi. Bunlar burada dursun şimdi, uğraşamam. Bu da burada dursun. Bu da burada dursun. Düşeceksiniz. <gasps> Yakaladım. Yengem kadın bantları çıkarın. Hayır. Çıkarmam. Aynada görünüyor. <laughs> Öyle mi? Bunu ters çevirsem ne olur peki? Böyle yapsam nasıl olur? Oo. Yapıştırdım size. Özgür kafamız kırılıyordu. <laughs> Evin içinde ayakkabıyla mı dolaşıyorsun? Ayakkabıyla dolaştığımı aynadan mı gördün? Evet. Ne ne? Ne ne? <laughs> Hadi yarış. Zıplama yarışı. Yavuz bana zorla bunları giydirdi. Ayaklarından yatağa mı çıkıyorsun sen?
Sen ayakkabılar temiz ki yeni.
Olabilir, ayakkabıyla de çıkma. Bir bakalım ben ne yapacağım.
Waffle.
Evet.
Bak tam burası yayıncı yeri gibi olmadı mı? Arkası ışıklı falan böyle. Tam oyuncu yayını gibi.
Aynen.
Yayıncı odası gibi.
Maya, teşekkür ederim Maya.
Bak benim Twitch yayın odası yeri gibi böyle arka planı.
Seren 34.
Seninki de tam TikTok. Mutfakta. <laughs> Gözüne ne oldu? Vallahi gözümü Özgür'e sorun. Dövüyor bana, vuruyor, şiddet uyguluyor bana.
Video için makyaj yapmışsın.
Yalan atıyor. Bak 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 bir de yayından önce dedi ki sorarlarsa dedi video için makyaj yapıyordum dersin dedi.
Çocuk bak bu arada yalan atma.
Vuruyor. Bak vurdu. Makyaj nasıl olabilir ki bu? Bakın arkadaşlar. Bak kızardı buraları.
Islak mendil var çekmecede. Al onunla gözünü fıçı fıçı temizle.
Tamam. Çıkmazsa sen beni dövmüş oluyorsun, tamam mı?
Tamam. Üstünü bakın böyle yapacak. Yapacak böyle. Yapacak. Bir şey diyeceğim. Chat niye böyle yani?
Ne oldu?
Chat niye böyle?
Nasıl öyle?
Chat hep aynı şeyleri yazıyor. Tamam bak çıktı. Demek ki ben seni dövmemişim.
Yok çıkmadı. Ha bak.
Sendir o zaman.
Arkadaşlar Özgür beni dövdü. Bakın çıkmıyor. Özgür beni dövdü. Burada yalan atıyor. Beni dövdü. Yırmık attı bana. Yırmık attı. Ondan sonra bana dedi ki gözüm acıdı ben ağladım. Dedi ki özür dilerim dedi. Sonra dedi, yayında dedi sakın. Yo özür de dilemedi. Ay ben yanlış bak yanlış anlatmayayım. Ben doğrusunu anlatayım. Tamam bak biz kavga ettik, tamam tartıştık. Bana yırmık attı gözüme. Ondan sonra geldi benim saçımı tuttu böyle. Sakın dedi birisine söylersen seni daha öbür gözünü morartırım dedi. Seni öldürürüm dedi. Böyle tuttu, tamam mı? Dedi ki yayını açtığımızda dedi video çekerken işte makyaj yaptın öyle oldu. Ondan çıkmıyor. Makyajla sildin yine çıkmıyor diyeceksin dedi. Yoksa seni var öldürürüm dedi. Ben de mecbur o an evet tamam dedim. Ama şimdi söylemek zorundayım, beni kurtarın. Biri gelsin beni kurtarsın.
Seni kurtarmaya geldim.
Ha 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 tamam tamam vurma vurma vurma. Vurma.
Eğer ben seni dövdüysem bu ıslak mendilin üzerindeki kırmızı şeyler ne?
Ah kanlarım işte burnum kanadı ya.
Ver kanları.
Kanlarım işte bak ya beni dövecek şimdi bak arkadaşlar.
Ver.
Dokunma bana.
Ver seni kurtarırım.
Dokunma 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 dokunma. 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 Dokunma.
Aa,
Aa dokunma dokunma. Vurma vurma vurma. Çikolata çikolata.
bak çıkarırım sweetimi, doğru söyle. Doğruyu söyle şimdi.
Aa, dövdü işte.
Çıkarıyorum.
Bir tane vururum şimdi buradan. <laughs> Aa bakın bakın saçımı çekti gördünüz mü? Hayır hayır. Beni dövüyor.
Kafan jöleli.
Yapma yapma yapma, tamam tamam tamam.
Bak çıkarım sizden. Çıkarıyorum. Çıkarıyorum.
Bakın.
Canım.
Döverim bak ha.
İkizler Burcu. Ucunu burnunu ucunu ucunu.
Yapma çok çok sıktırma, dişim ağrıyor sonra. Bunlar oğlum bunlar kim? Muzla kiviyle mi yayın yapıyor çocuklar orada? <laughs> Ekrana koymuş kim onlar?
Yusuf ne haber?
Ben dayak yedim.
İyileşmişsin hemen. Galiba.
Yok iyileşmedim, dayak yedim.
Geliyorum bak, suyu çıkarıyorum bak.
Arkadaşlar bu da şifremiz. Dedi ki ben yayında sivri çıkıyorum dersem hani insanlar sivri çıkarıyorum anlayacak ama sivri çıkarıyorum dersem yayından sonra seni çok kötü döveceğim demek anlamına geliyor dedi bana. Yeser'le teşekkür ederim ayıcık için. Beni dövüyor. <laughs> Beyza teşekkür ederim. Beyza. Muzla gibi ne yapıyoruz? Aa. Gel düello.
Tamam.
Böyle diyor. Fight Club.
Bu ne? Kabul et.
Senle şimdi boksumuzu burada yapacağız.
Herkes ekrana tıklasın şimdi.
Ben de tıklayın. Benimkiler de tıklasın.
Onu geçeriz, onu geçemeyiz. Hediye sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Biz daha güçlüyüz. Tıklarsanız hemen ekrana tık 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 yaparsanız geçeriz.
Yusuf'un Sivit teşekkür ederim. Hediye gelince daha çok yükseliyor da hani hediye illa hediye atmanıza gerek yok.
Senin suratın
Ekrana çift tıklasanız da olur.
biz kazanıyoruz.
Biz kazanıyoruz. Siz mi kazanıyorsunuz?
Beyza teşekkür.
Teşekkür ederim Yusuf Senli. Yeniliyoruz. Erkeğe şiddet hayır. Yeni eşlerimiz erkeğe şiddet hayır. Yusuf'a şiddet hayır.
Yayının üstüne basın mı? Aynı evde yayın yapmayı abarttınız Özgür. Nasıl yani?
Ne alaka? Ne alaka?
<laughs> Nasıl yani? Ne demek istedin? Zeynep Fit Get Toys. Teşekkürler.
Yeniliyoruz. Yeniliyoruz.
Ağlama.
Yeniliyoruz.
Ağlama yoksa döverim.
Yusuf'a şiddet hayır.
Evet. Evet.
It get toast, possible.
Kazanıyoruz.
Evet. Yusuf'un Sivit teşekkür ederim. Bir tane destek veriyorsun zaten. Şekerim benim. Ah YSN de geldi. Teşekkür ederim şekerim. Hani benim donum nerede? Islak popom nerede?
<laughs>
Duygu nerede? İrem nerede? Oğlum, bayağıdır gelmiyor onlar yayınıma. Ne?
Zeynep teşekkürler. ÖBFC'yi seviyorsan sakın.
Yes. YSN teşekkür ederim. Yusuf'un Sivit teşekkür ederim.
<gasps> Ben daha yapmadım ama.
Manyak. Manyak.
Ama ben daha yapmadım.
Bana waffle mı yapıyorsun? Seda Sevgi teşekkür ederim. Arkadaşlar yenileceğiz herhalde. Oh yes.
Ben ne yapacağımı unutuyorum.
Beni dövecektin. Unutmazsın.
Nurban teşekkürler.
Beni dövecektin, unutmazsın.
Hayır, seni dövmeyecek.
Yusuf'a şiddet hayır. Parmağım koptu demiş. Kurban olurum sizin parmaklarınıza.
O zaman çok zorlamayın.
Yusuf'un Sivit teşekkür ederim.
O zaman çok zorlamayın.
Kendime şimdi bir tane unicorn açacağım. Ben öne geçeceğim.
<laughs> Annenin haberi var mı?
<laughs>
O zaman tıklamayın.
Seda Sevgi teşekkür ederim.
Tıklayınca onu kazanıyoruz ama tıklamayabilirsiniz.
Evet, ekrana çift tıklayınca ben geçen yayında başkasının yayına girmiştim, böyle yarıştaydı, tamam mı? Ekrana sürekli çift tıkladım. O kişi yendiydi böyle. İki kişi vardı yayınında. <laughs> Sayemde yendiydi. Teşekkür ederim destekleriniz için ama biz yeniliyoruz.
Evdesiniz, evet. Zeynep teşekkür.
Hayır.
Evet, aynı evde değiliz.
Beni dövdü, ben annemin evine kaçtım.
Aynı evde yayın yapmayı yapıyoruz.
Seda. Hı, hı.
Bak ben yara gibiyim. Gönlündeki yara gibiyim nana. Sal beni gideyim.
Sen...
Ömründeki kara meleğim nana. Bir daha beni dövecek misin? Gitarını kırayım mı?
Yeter artık, gitarımı bükmeyin. Aa bak ben kazandım ben.
Kırayım mı? Aa, kazandın mı?
Allah.
Kazandım.
Aslında kız
Yenildim. Normal gitar yok mu?
var.
Keman nerede?
Lütfen yapma.
Piyano alalım mı piyano?
Tamam alırız. Hemen aldık şu an.
Ya da org. Ben şimdi dur, internet yayından sonra internetten sipariş edeceğim.
Tamam her şeyimiz var, bir eksik nüfus.
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Ne?
Bu akım var diye onu yapalım şimdi. Kalkıp götünü vuruyor ya.
Havada mı vuracağız?
Yüzüne vuracağım.
Niye?
Hayır sen vurmayacaksın. Böyle akım var ya, geliyor koşu koşu gelip kızın yüzüne vuruyor böyle. İşte.
Niye? Neden? Neden poposuyla kızın yüzüne vuruyor?
Lan bu ne?
Yusuf herkes duydu Yusuf.
Aa, yatak var burada.
Evet yatak var orada.
Ben daha yeni gördüm. Niye o zaman benim koltukta yatırıyor burada yatak varsa?
Ama onu açmak zor diye.
Arkadaşlar dolapta yatak varmış. Dolabı açtım yatak çıktı. Ben orayı dolap sanıyordum.
Evet.
Nerede keman nerede?
O da orada. Bir yer. <laughs> Yardımcı olmak istemiyorum dur ben. Bakın bu çürük muz.
Yok.
Ne oluyor lan orada?
Yok keman yok.
Aa yok mu? Aa.
Ha, burada burada.
Aa buldun mu?
Bunun içi boş.
İçi boş değil. Hafif sadece.
Ya da keman hafif.
Tamam hafif. Omzunda tutuyorsun. Tabii ki de hafif olacak.
Elimiz.
Tamam omzuna koyarak çalış Yusuf.
Susar mısın?
Çocuk niye böyle ya?
Bak kıskanıyor beni, kıskanıyor. Oyuncaklarını aldım diye kıskanıyor.
Kim?
Pelin aradı.
Yusuf yardım etsene.
Yufus kimle konuştu?
Ne?
Kiminle konuştun?
Söylemem.
Söyle bu ne?
Ha, dövme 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 dövme. Arkadaşlar ne çalmamı istiyorsunuz? Ne çalayım? Ne çalayım?
Teşekkür ederim. Ne çal biliyor musun? Güzel kadın çal hadi.
Sen bunu aldın çalmayı biliyor musun?
Hayır, öğrenmek için aldım.
Kim öğretecek?
Keman kursuna gideceğim. Keman kursunu öğretecekler bana.
Ben çalmayı biliyorum.
Neden?
Ben keman çalmayı biliyorum.
Çalmayı bilmiyorsun.
Biliyorum.
Neden gitmemi istemiyorsun? Sen öğret diye mi?
Yo gidebilirsin de ben çalmayı biliyorum ama.
Tamam çal.
Eski sevgilim öğretmişti.
Öyle mi? Tamam çal.
Evet ismi Özgür Balakar. <laughs> Akım vardı ya bir tane. Hani kızla çocuk yürüyor. Abi bak burası eski sevgilimin evi diyor. O da diyor ki benim evim.
Hı hı.
Onu yaptım.
Anladım. Ben çalmayı bilmiyorum.
Dövmeyeceksin değil mi? Beni yine gözüm mor atmayacaksın değil mi? Bak gözüm mor. <laughs> Çalayım mı?
Ya aptal, ciddiye alacaklar ya.
Ya yo random atıyorlar. Bayağı da <laughs> random atıyorlar. Gülüyorlar yani.
Ama doğru.
<laughs> E işte.
Ne yazık. Artık Kira geldi yazmaz mısın?